Rahatsızdır, gelemiyorum böyle yerlere. Kurban olayım ben size. Hepinizi öpüyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Müdürlerim, değerli eşlerim, çok çaba sarf ettik, çok emek verdik. Kimi zaman terledik, kimi zaman yorulduk ama asla pes etmedik. Çok azimli öğrencilerim var. Onlarla gurur duyuyorum.
Okumak gerek. Daha çok, daha çok şeyi bilmek için, ileriyi görmek için, gerçekleri görmek için daha çok okumak gerek.
Türküsü. Çok severiz biz okulu. Kitabımız bilgi dolu. Okur yazar her Türk oğlu. Yükselmenin budur yolu.
Eğri büğrü çizgiler çok canımı sıkardı.
Ezelden beri hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kürklemiş sel gibiyim, benliğimi çiğner aşarım.
Okuyorum, bilgiler öğreniyorum. Artık çok şey biliyorum.
Metin Hocam.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tamamdır efendim.
Tebrik ediyoruz. Şöyle tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
3, 2, 1, 0. Evet, kendini atabiliriz şimdi. Hadi bakalım.
Allah sizden razı olsun. Özellikle de ilçe halk eğitim müdürümüze, öğretmenlerimize, bizim çalışma arkadaşlarımıza, bütün başkan yardımcısı müdürümüz ve bütün çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Böylesine güzel bir etkinlik çalışma için ve burada yapılan her çalışma için ayrı ama bu okuma yazma için seferberliği dolayısıyla ayrıca herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Ama asıl size teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki katıldınız, iyi ki de okuma, yazma öğrenmek için kendinizi motive ettiniz ve bizi de mutlu ettiniz. Okuma ve yazma hayata, biraz önce şiirde de onu dinledik.
Bilmek, öğrenmek, geleceğe bakmak, hani güçlü devlet değil mi? O şiirde de geçti. Evet, her bir bireyin okuma yazma bilmesi, öğrenmesi, kendini geliştirmesi kıymetli. Benim hayalim dedi ablacığım, nerede büyüğüm, benim hayalim dediniz.
Benim buradayım. Buradayım. Hayalim de.
Bu hayalinizi gerçekleştirmenize özellikle de sebep olan hem arkadaşlara teşekkür ediyorum. Biz de kendimizi çok mutlu hissettik. Sizlerin hayalleri bizim için çok kıymetli. Aslında burada bugün çok büyük ders vardı. Sizin içinizde kalan hayalleri, geçmişten gelen bu eksikliği kendinizde gördünüz. Herhangi bir fırsat bulamamış olabilirsiniz. Öğrenmek için okula gidememiş olabilirsiniz. Ailevi, çevresel herhangi bir koşulda. Ama bugün bu azimle bunu yapmanız ve bu azmi göstermeniz gençlerimiz için çok kıymetli olduğunu inanıyorum. Çünkü artık okuma yazmanın bilgisayar okuryazarlığı var. Artık dijital okuryazarlık var. Şimdi artık çok daha ileri aşamasına giden yönleri var. Dolayısıyla şimdi artık bu okuryazarlık bittiğine göre gençlere bir örnek olup bir de bilgisayar okuryazarlığına girerseniz bundan sonra sosyal medyada chatleşmeye başlarsınız artık herhalde. Ama şunu söylüyorum, şunu çok önemli buluyorum. Gençlerimiz bundan, bu azimden, bu gayretten örnek alması lazım.
Devam etmek istiyorum.
Devam mı? Ya bilgisayar okuryazarlığına mı? Artık şeye gideceğiz, sosyal medyaya herhalde.
Devam edeceğim.
İnşallah bunu devam ettiririz. Emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Biz Tuzla Belediyesi olarak değerli büyüklerimizin tüm birikimleri bizim için kıymetli. Onların kendilerini geliştirmek için yaptıkları zamanlarını değerlendirmek, birbirleriyle olan bu alakalarını ve akran ilişkisini en iyi noktaya getirdikleri bu ortamda biz de kendimizi çok mutlu addediyoruz. İyi ki varsınız. Sizinle beraber olmaktan mutluyuz, gururluyuz, onurluyuz. Sizden aldıklarımızla geleceğimizi birlikte inşa edeceğiz. İyi ki varsınız. Şimdi evet hocam, duyduk değil mi hocam? Matematik kursu. Tamam, matematik kursuna başlıyoruz. Sonradan dediğim gibi artık bilgisayar okuryazarlığı öyle gidecek bu iş.
Bugün Yaşlılar Bayram öncesi çok güzel bir kutlama oldu. Yaşlılar Merkezimiz büyüklerimiz için hayat öpücüğü gibi oldu gerçekten. Evde sıkılan, vaktini değerlendirmek isteyen bütün büyüklerimizi buraya bekliyoruz. Çünkü burada çok güzel vakit geçiriyorlar. Çok güzel vakit geçirmenin ötesinde eğitim alamadıkları alanda da ya da ilgi duydukları alanlarda da kendilerini yetiştiriyorlar. Bu bakımdan çok kıymetli bir yer. Bugün okuma yazma kursuna şahitlik ediyoruz. Okuma yazma hayatı boyunca öğrenememiş büyüklerimiz bugün burada okuma yazma öğrendiler ve diplomalarını aldılar.
Cennet Uşak merkezden. Ay, ne hevesle başladık. Hiçbir okuma yazma bilmiyorduk. Şimdi kargo margo tıkır tıkır getiriyor eve. Çok iyi. Okuma yazma öğrendim. Adımı soyadımı yazıyorum. Arabaların üstündeki Şeyleri okuyabiliyorum, lafaları. Nereye gideceğim, nereden geleceğim çok iyi biliyorum. İyi ki varsınız.
Emine Balcı. Okuma sürecim fazla yoktu. Beyim çok istiyordu. Çok yardımcı oluyordu. Buraya da yazıldım. Arkadaşların şeyiyle geldim. Çok memnun oldum. Okudum burada, öğrendim. Beyim, eşim yani çok yardımcı oldu. O da yardım etti bana. Tabii torunlar da gördüm. Çok heves ettim herhalde. Hiç okumadım, bilmiyordum. Torunlara merak ettim. Torunları kep şeylerine, mezun törenlerine gittim. Onlar da heves, heyecan oluyor tabii onlarla birlik. Ben de aynı. Bugün Rabbim bana da nasip etti.
Ben Yozgat Allah'ıma hamdü sena ben okumayı öğrendim. Şükürler olsun. Daha hiçbir şey istemiyorum. Çocukluğumda istiyordum ki daha böyle okuyayım da böyle bir şeye katılayım ediyordum ama okuyamadım.
Ben 73 yaşındayım. Buraya geldim, okuma yazmayı öğrenmeye çalıştım. Şadi Bey'e çok çok teşekkür ederim. Buraya bütün yetkililere teşekkür ederim. Benim çocukluk hayalimdi. Hiç elime defter kalem hiç almamıştım. Buraya geldim, defter kalem aldım. Çok şükür benim çocukluk hayalimdi bunlar benim.